Aslı ne yapıyorsun anneciğim?
Soru kalacağım anne.
Oradan alabilir misin anneciğim?
Buradan çıkacağım alacağım.
Oradan çıkamazsın ama.
Nereden çıkacağım? Bir dakika. Tamam.
Oradan da boyun yetmez.
Göreceksin.
Hmm.
Sence yapabilir miyim?
Bak orada var.
Tamam da sence yapabilir miyim?
Evet. Niye yapamıyorsun?
Güveniyor musun?
Evet. Tabii ki güveniyorum.
Hani o? İlla oraya gitmeme gerek yok ki.
Bir dakika. Lassie susamış. Suyu açalım da Lassie su içsin.
Aç.
Aa, çok susamış.
Evet, bazenlere aşırı bir su yok ki. Su içmeyi bırakmıyor.
Nereden alıyorsun? Hayır, oradaki tehlikeli, onu alamazsın. Şuradakini daha kolay alırsın. Ben vereyim mi?
Evet. Şu üç taneler.
Bence gidelim öbür şeyden vereyim sana. Öbür asmadan vereyim. Bu asmanın kimin de koruğu güzel değil.
Tamam.
Hadi in aşağı. Suyu da kapatalım. Lassie doydu.
Dur anne, içiyor.
Evet. Hadi in aşağı.
Bitirdin mi?
Evet, hadi in.
Hadi. Ver bana. Anne çekil. Sen. Bakın.
Şur şuradan gidelim, gel.
Dur Lasi, şu Lasi'yi oynatayım da bir.
Hayır hayır, yürü gidelim.
Yaptı.
Bakalım öbür asmada varsa ondan toplayalım.
Arıtma mı? Arıtma mı?
Asmadan asma.
Asma.
Ama sanki bu da olmamış daha. Aslı. Bununki olmamış daha. Aha bak. Çok küçükler.
Aa.
Gel.
Tatlı.
Koparabilirsin bundan. Azıcık kopar, tadına bak, hele olmamış daha.
Şunu alayım.
Ver bak tadına.
Hadi çağır.
Ekşi mi? Aha. Bir çirtik kopar. Hı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Çok güzel.
Hele ye bakayım.
Dur.
<laughs> Lassie ne yapıyorsun orada? Gel. Lassie gel. Lassie gidiyoruz.
Lassie de kendine bir kıyak buldu.
Çirkin Aslı.